Aa. Evet, yine sizi fark etmemişim. Hepinize merhabalar. Evet. Evet, eğer bu videomuzu izliyorsanız çok güzel bir içerikle karşınızdasınız dostum. Bunun ne olduğunu düşünüyor olabilirsin. Evet. Bu vahşi sinekten kurtulma mı? Evet. Tabii ki de bu değil. Ben başka bir şey söylüyordum ama evet. Bakın. Evet. Elimde hala böyle gene evet. Gene hala böyle görmüş olduğunuz gibi farklı evet. Evet, sinek pil. Sinek pil çözümü gibi bir şey var. Bakın görüyor musunuz bunu? Evet, bir elimde zaten görüyorsunuz. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Uy, ikisi de farklı kutuptan oluşuyor. Ama farklı kutuplar olmasına rağmen yine de üç kağıttan vazgeçmiyor. Bu pil yaratıcıları. Pilin yapması zor, takması kolay gibi bir şey. Evet. Evet. Bu piller arkadaşlar ne kadar tuhaf olduğunu da görüyorsunuz. Evet. Bu pillerin böyle anlamsızlığını da ben bile çözememişim ama başkası nasıl çözecek ondan emin değilim. Of, evet. Bunlar klimayı falan uyar mı diye dersiniz. Hayır. Bu iki pil zaten başka yerlerden geliyor. Hadi ya, bu tam da zamanında. Evet. Bu piller nasıl olacak? Şöyle yakından yine göstereyim. Evet. Piller bunlar zaten yine bizlerin arasından gidiyor ve bizi rahatsız ediyor. O zaman her neyse. Hoşçakalın, görüşmek üzere.